Aslında böyle bir videoyu uzun süre bir daha çeker miyim diye düşündüğümde de hiç sanmıyorum demiştim ama hayat işte. Bazen diyor ki hadi gel bakayım. Sen öyle diyorsan gel bir de böyle yap diyor ve ben aynı şeyi bir daha tekrar çekiyorum. Bunun sebebi aylar önce ben size bu videoyu çektim. Ama o süreçte yaşadıklarım zaten çok zor şeylerdi. İşle ilgili çok yeni bir döneme giriyordum ve size anlatamıyordum. Anlatamadığım için de çektiğim video içime hiç sinmedi arkadaşlar. Yani doğru düzgün duygularımı ifade edememişim. Yaşadıklarımı size anlatamamışım çünkü. Şu an biraz daha böyle kendimi toparladım, duygularım oturdu. Yeni işle ilgili size zaten bilgileri de verdim. O yüzden bu videoyu tekrar çekme kararı aldım. Ev sahibimiz bizi evden çıkarttı. Yani evden kovdu da diyebilirim. <laughs> Gerçekten kovulduk arkadaşlarım ya. Sözleşmemiz zaten 2 yıllık ve bizim 2 yılımız da doluyordu. Ama kanun gereği istersek biz 2 yıl daha uzatabiliyoruz ki ta ki ev sahibi ben geleceğim derse işler birazcık böyle çirkinleşiyor. Yani biz kalmak istersek çirkin bir yola girmemiz gerekiyor. Biz de bunu tabii ki de istemedik. Yani neden şimdi durduk yere böyle kötü enerjinin içine girelim diye dedik. Tamam dedik ama benim için bu tamam <laughs> o kadar çok anlam ifade ediyordu ki. Şu an bile hala çok zor. Taşımama şurada kaç gün kaldı. Hala zorlanıyorum çünkü ben bu eve çok aşıktım. Hala çok aşığım. Ya şu kapıya girdikten 30 saniye sonra bir sözleşme yapmaya karar verdik. Evi inanılmaz seviyorum ve hiç beklemediğim bir anda bir darbe yedim. Gerçekten bu evde 2 sene daha oturmaya o kadar emindim ki çok bağlanmışım. Eve bağlanmak doğru bir şey değil. Çünkü sonuçta bir kiracısın. Ve senin değil. Yani bir gün biri sana gelip hadi git dediğinde sen gitmek zorundasın. Ama işte o dönemde bilmiyorum beni çok kötü etkiledi. Yaşadığım diğer olaylar da etkisi olduğu için kendi düzenimi en baştan her şeyiyle değiştiriyordum. Her şeyle, hem ev hem iş. En baştan bütün şeylerin değişmesi o kadar zorlu bir süreçti ki vücudum <laughs> anladığı için artık bana çok fazla tepki veriyordu. Bunu hem yüzümde hem saçımda fazlaca hissettim diyebilirim. Şimdi biraz daha iyi olduğum için, <laughs> iyi olduğumu ya da zannettiğim için bilmiyorum. Hala çok duygusalım çünkü. Evle vedalaşma vaktimiz geldi. Ah, bunu söylemek çok tuhaf benim için. Ama siz şu an birkaç ay öncesine geri gideceksiniz. O süreçte bizim yaşadıklarımızı birazcık göreceksiniz. Baktığımız evleri göreceksiniz. Emlakçı dedikodusu, ev dedikodusu, nasıl kiralanır, nasıl satın alınır, nereden bakmak gerekiyor, ne yapmak gerekiyor, kiralar, depozitolar gibi şeyleri başka bir videoya bırakıyorum arkadaşlarım. Çünkü bunun için de ekstra sizin sorduğunuz sorular da benim için önemli. Lütfen bu videonun altına merak ettiğiniz konuları da bir yazarsanız onun için ayrı bir video çekeceğim mutlaka. Bu video sadece bizim o anki duygularımız ve baktığımız böyle evlerden birkaçını, gerçekten sadece birkaçını çünkü ben sayısız ev baktım, içeriyor.
O yüzden ben artık çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü sizi direkt videoya ve o ana götürmek istiyorum. Umarım keyif izleyeceğiniz bir video olur. Lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hadi videoya gidelim.
Şimdi size birazcık bu evi göstereyim. Yaşayan var ama izin aldığım için çekebiliyorum. Burası yatak odasındaki lavabo ve burada da bir giyinme dolabı var. Çok açmak istemiyorum ama çok küçük. Burada da makyaj masası var. Burası yatak odası. Burası bence birazcık büyük. Yani yerler çok koyu ama duvarların falan rengi güzel. Burası salon.
완전히 똑같은 거.
Şurada bir küçük oda var. Burada mutfak var. İki tane işte buzdolabı için. Burada kimchi için ayrı bir buzdolabı kullanıyorlar genelde. Mutfak çok küçük. Mutfak şu an bizim mutfağa göre çok küçük ve benim elektronik aletlerim de çok fazla. Çamaşır da bizim böyle tekli değil, çok büyük bir şey. Ve onu koyunca bu arkadaki camı açamıyoruz. Buradan çamaşır askılığını da indiremiyoruz. Yani burada sadece bizim bu kocaman şeyimiz olacak. Çamaşır makinemiz olacak ve kurutma makinemiz. Saklama alanı var. İçkileri falan koymuş. Burası genel tuvalet. Yani herkesin ortak kullandığı. Nasıl anlatıyorum inanın ben de bilmiyorum. Bir de tersten başladım farkındaysanız. Burasıydı girişimiz. Bu da diğer oda. Şimdi o kadar saçma ki, o kadar küçük ki yani 3 oda istiyoruz evet ama bu odanın bu küçüklüğü şaka mı? Yani manzarası falan güzel aslında ama işte yani tek olayımız tabii ki de manzara değil, evin kullanışlı olması çok önemli. Şu an bu evdeki en büyük sorun odalarda dolap yok. Bir tane giyim odasında var, başka dolap yok. Genelde emlakçılar şeyde işte bir ufak odayı giyinme odası yaparsınız. Ya ben ne kadar kalacağım bilmediğim, benim olmayan bir eve nasıl full dolap alayım? O da diyor ki açık böyle şeyler var ya, askı şeyler, onlardan koyarsın. Ben sevmiyorum. Ayrıca benim 3 oda istememin sebebi evimin daha büyük, daha rahat olması. Zaten bir oda giyim odası yapacaksam niye 3 oda geçiyorum? Benim şu anki <laughs> giyim odam daha büyük. Çok karışık, çok zor. Kore'deki evlerin dizaynının mantığını algılamakta çok zorlanıyorum bazen. Bu arada bu bizim baktığımız ikinci ev. İlk evdeki eşyalardan adım atamıyordunuz. Onun dedikodusunu sonra yapacağım. Şuradan bir çıkalım da. Çocuklar ellerini sıkıştırmasın diye kapı araları şöyle.
Şimdi size birazcık anlatayım. Biz bu sitede 3 tane blok var. 2 farklı ev baktık. Aslında bakmak istediğimiz 2 farklı ev daha var ama onların ev sahipleri şu an oturan insanlar şu an müsait olmadığı için onlara bakamadık. Başka zaman bir daha gelip ona bakabiliriz. Burayı seçmemizin sebeplerinden biri iki farklı metronun tam ortasında. İkisine de çok yakın değil ama ikisine de yürüyerek 10'ar dakika gidebiliyorsunuz diye. Kullanışlı olabilir gibi düşündük. Tam karşısında AVM falan da var diye. Ama bir tık kafamız karışık. Ne bu şimdi ha? Şöyle bağ, bahçe, parkta yaşamak istiyorsun diye. Bize bu çektirdiğin çile ne ha? Bu kadar uzağa gelmemizin sebebi ne ya?
Güzel değil mi? Güzel değil mi?
<laughs> Amacımız ne kocacığım? Çok uzak.
Yani çok değil ya. Seul'den yani ben Yeouido'dan buraya kadar bir saatte gidip geliyorum.
Kendini mi düşüneceksin, beni mi?
Seni düşünüyorum.
Burası çok uzak ama güzel.
Güzel güzel.
Bakın arkadaşlar, bu arada en önemli şey ne biliyor musunuz? Büyük konuşmayın. Hatta bir şeyi söylerken ağzınızdan yanlışlıkla bile çıkarmayın. Biz şuradaki restoranda oturup karşıdaki evlere bakıp dedik ki aa burası ne kadar güzel, burada yaşanır dedik.
<laughs> Doğru.
Hatta bu bir video içinde var ama söylemeyeceğim ne olduğunu. <laughs> Sonra bu o an oturdu benim şu kocam bey evlere baktı, biz de gülüp geçtik. Daha neler, buraya mı taşınacağız, bizim evimiz çok güzel, ne alakası var dedik.
Evet.
Biz şu an buradaki evlere bakıyoruz. Ve sonradan bunu bize dank etti biliyor musunuz?
Bakarız.
Biz bunların bütün rezervasyonlarından sonra yani dedim ki gerçekten ağzımızdan çıkan her kelimenin önemi.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Hadi ev bakmaya devam.
Hadi gidelim.
Yine yatak odasından başlayalım mı sizinle? Çünkü <laughs> konuşup konuşup buraya gelip sonra buradan başlıyorum. Burada da yine bir makyaj şeyi var. Buradaki banyo bir tık daha ufak galiba çünkü duş kısmı burada kalıyor. Biraz daha farklı. Bu evde sevdiğim şu an tek bir şey var. Renkleri. Burada da kıyafet dolabı var. Ama mesela bu şu an bizim kullandığımızın yarısı. Ben anlamıyorum. Bizim evin boyutu olarak daha küçük ama bunlardan daha büyük. Şurada iyi bir saklama alanı var. Bu mantıklı. Mutfak dolabı yok arkadaşlar. Evin en büyük sorunumuz bu. Mutfak dolabı yok. Çünkü şurayı zaten kullanamıyorsunuz. Buraya ben <laughs> ne koyabilirim? <laughs> Yani ne koyabilirim bir karış tabak olarak? Bu var sadece ve bu var. Bir de şurada var. Ki çok kötü kullanılmış. Burası yine çamaşır makinesi için olan oda. İki tane de küçük oda var. Biri şöyle. Buradaki banyoyu da göstereyim. Buradaki banyo da böyle. Bir de diğer oda var. Şimdi bu odanın dolabı var. Dolabı olması iyi. Ama dolabı olduğu için buradan buraya kadar çok küçük bir alan. O yüzden buraya sadece tek kişilik yatak girebiliyor. Başka hiçbir şey buraya giremiyor. Yani bu binalar 2-3 senelik aslında ama o kadar kötü kullanmışlar ki inanamazsınız. Leş durumda yani. Duvarlar, dolapların içleri falan çok kötü kullanılmış. Ben gerçekten hala anlamıyorum nasıl bizim evler 25 metrekare daha büyük bu evler. Oturtamıyorum kafamda. Çünkü benim evimdeki saklama alanlarım daha büyük, odalarım daha geniş. Mutfağım 3 katı falan. <laughs> Salon o kadar küçük ki. Salonu gösteremedim, orada konuşuyorlardı. Bizim ne koltuk sığıyor ne yemek masası sığıyor. 2 kişiyiz biz ve eşyalarımız devasa büyüklükte değil yani ama. Ağlamama şu kadarcık kaldı.
Nasıl oldu?
Ev minnacık. Bizi kandırıyorlar bence. <laughs> Dolandırılıyoruz şu an.
<laughs>
Ay çok ışık var. Şöyle konuşayım.
Bence bizi dolandırıyorlar.
Nasıl yani?
Yani bu evin bizim evden 25 metrekare büyük olma ihtimali yok.
Bu şey ben gördüm de bu sözleşme yapınca var ya, o zaman bu gizli odayı gösterecekmiş.
Ha. <laughs>
Evet.
Ay delireceğim ya, delireceğim. Bütün evler kötü.
Ee, Ama ilk ev güzeldi bence. Değil mi?
Değil. <laughs> Gel bakalım. Burada tabii ki de ayakkabılarımız var ve hop giriyoruz. İkinci katımız var, onu sonra göstereceğim. Direkt burada bir mutfak var. Mutfak çok büyük, dolaplar bir sürü. Buraya buzdolabı geliyor ve herhalde bunlar da bir tane buzdolabı. Buraya başka bir şey kullandıkları için böyle bir şey yapmışlar. <laughs> Hani şu renk sıkıntı birazcık, mor nedir ya? Burada kiler gibi bir alan var ama kocaman. Arkadaşlarım gerçekten kocaman. Yani bütün şeylerinizi alabilir. Hemen karşısında da çamaşır makinesi için bir odamız var. Şöyle büyükçe. Mutfağın hemen bu yanında diğer odamız var. Burası küçük oda, yani ikinci oda aslında. Evde bakınca iki tane oda var sadece. Ama burada kıyafet dolabı olmasını çok beğendim. Bu arada ev sahibi perdeleri falan her şeyi bırakmış. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz dedi. Şuraya böyle çiçekler falan koysak çok güzel olmaz mı? Burası çok büyük. Ben buraya yemek masası koyuyorum bu arada. Şuraya koltuk var. Her şeyi bırakmışlar. Televizyon, perde falan. Burası böyle kocaman. Burada da bir yatak odası var. Burası da büyük. Yani ev büyük. <laughs> Gerçekten baktığımız 84'lerden sonra sözde. 84'te ama bence değildi. Şurada bir makyaj masası var ve kocaman. Mesela ben bugün bu dolaptan yine gördüm ama bunun şurasına kadar falan da. Yani gerçekten 3 katı kadar büyüklükte. Burada bir banyomuz var. Ve geldik en güzel kısmına. Giyinme odasına bakın arkadaşlar. Bugün fark ettiyseniz şu kadar gördük. Şuradan şuraya kadar olan kısmı. Burası çok büyük. Tamamen girebiliyorsunuz. Yani gerçekten burası bu konuda fazla iyi. Bütün toplu taşımalara falan uzak. Kocam bana acil araba alması lazım. <laughs> Çok güzel. Burada direkt böyle bir oda var. İkinci kat aslında sadece bu kadar. Burası ve teras kısmı var. Evin terasını göstereyim size. Şöyle kocaman bir terası var. Yani şuraya 8 kişilik masa kocaman zaten ve onunla rağmen de burada yer var. Manzarası böyle. Şurada ne yapıyorlar anlamadım şu siyah yerde. O birazcık şey ama genel olarak böyle. Büyük binalardan sonra ormana düştük arkadaşlar. <laughs> İkinci katta şöyle arka bir bahçe var arkadaşlar. Aslında direkt kullanılan kat bu burası. Şöyle bahçeden başlamak istedim. Arka taraftan burada bir çamaşır odası var. Buraya eşyaları falan da koyabiliyorsunuz. O yanında hemen ufak bir tuvalet var.
Mutfağı hoş. Yani tasarım olarak bence hoş. Ayrıca buzdolabı da eve aitmiş. Tam o tasarıma göre yapılmış yani. Dolapları çok fazla gözükmüyor ama şuradaki alan var. Mesela bu iki dolap ve aşağıları var yani. Ve burada da salonumuz var. Çok gösteremiyorum şimdi ama bu şekilde. Şimdi burası 3. kat. Burada bir oda var. Burada bir oda var ve burada bir oda var. İlk önce bu odadan başlayayım. Burası yatak odası diye geçiyor. Şöyleli bir yatak var. Yine manzaramız bu şekilde. Burası. Şimdi direkt şurada bir lavabo var. Burada bir giyim odası var. İzin aldım bu arada bunları çekerken. Giyim odası bayağı büyük. Banyo yani duş ve tuvalet için burayı kullanıyor. Böyle ayrı yapmışlar. Burası bu şekilde.
땡겨야 돼. 응.
Burası bir yine ortak yani normal tuvalet var. Şurada duş alanı var.
여기 방이 3개 있고
Burada bir oda var.
밑에가
Kendi dolabı var şöyle. Rengi de çok güzel. Ve bir de burada bir oda var. Çalışma odası gibi planlanmış bir oda da burada var. Burası en üst kat. Şöyle bir terası var. Şu kadarcık manzarası bu. Burası da bu şekilde ama şöyle olduğu için burada çok fazla zaman geçirecek bir şey yapılamayabilir. Bir de buraya böyle full dolap yapmalarını beğendim. Ah, kafamı vurdum. <laughs> Kafamı vurdum. Burada bunu beğenmiştim. Bu dolap yapmaları ama ben buraya sürekli <laughs> yani kafamı vururum gibi. Böyle. Manzarası güzel. Burası mutfak kısmı. Aslında buraya daha önce de bakmıştık ama bu başka bir tip. Mesela bunların burası mor değil. Bunun rengi falan daha iyi. Ama oraya diğer taraf interior yaptıkları için biraz daha farklıydı. Mesela bu odada dolap vardı orada. Şu an bu odada yok. Bunlar hepsi gidecek. Tam girişin oraya böyle bir şey yapmışlar, kapı. Büyük ihtimalle soğuğu falan engellemesi için. Ama bunun sorunu direkt karşıda böyle ev olması. Şu camları falan hiçbir yerde perde olmaması. Bu küçük sorun. Bir de burada da bazı küçük sorunlar var. Evde böyle duvarlarda falan birazcık sorunlar var ama yani üst kattayken direkt şu taraf gözüküyor ama buradayken direkt buraya bakıyorsun.
여기는 그러면
Buraya mesela rahat güneş gelmezmiş gibi geliyor bana. Bu da zaten diğeriyle aynısı. Çok bir farkı yok yani. Yatak odası zaten çok büyük. Koreliler yatak kullanmıyor yani. Ne diyeyim? Baza gibi şeyler kullanmıyorlar. Her şey böyle ortada. Direkt böyle <laughs> diyorlar.
그 계속 올려주신 걸 보니까 이분 계속.
Şaka gibi. Terası böyle. Bu sefer biraz daha farklı. Bizim bu arada bu binada baktığımız diğer ev de şuydu. Onun terasını çekmiştim size. Burasıydı. Şimdiki de burası. Burada da sorun var. Buradan böcek girer.
Kondisyon olarak bence diğerinden daha kötü bu arada. Yani kocaman alan var ama şuradan sonrasını kullanamadığım için sadece buraya kadar kullanılabiliyor. İnanılmaz yağmurlu bir gün ve biz yine ev bakmaya gidiyoruz.
네, 김정은님.
Bizim bu kaderimiz mi?
Aha, hep yağmur yağ.
<laughs> Hep yağmurda ev bakıyoruz. <laughs> Ama geçen sefer de yağmurda baktığımız, yağmur değildi aslında. Çok yağmur yoktu ama hava çok kötüydü. O günkü evi seçmiştik.
Hı.
Bu işaretleyip bugün de <laughs> bugün de ev bakıyoruz tabii ki de. Şaşırmadınız diye tahmin ediyorum.
Bizim mutlulukları böyle su gibi bize geliyor böyle.
<laughs>
Evet.
Hadi bakalım inşallah.
그렇기 때문에 세 거라고 세 번 내볼 때 6개월밖에 안 되니까 굳이 살 필요 없고 추가 뭐 얼마나 고마운지 모르겠어요.
네.
생산 관리는 전체를
근데 저희가 좀 많이 남았나요?
아니요.
아니 안 넘어 딱 맞아요.
이제 5월이에요. 그러면 딱 이게 정상이에요.
<laughs> 그쵸, 그쵸. <laughs> 네.
한 달 반, 두 달.
아까 사장님께서 말씀.
Burada hiçbir şansımız kalmıyor. Sadece buraya böyle bir yatak, buraya şey. Ama balkon olması güzel oluyor.
좋네요. 여기 크기는 충분히 나와. 저기가 어디 방향이?
북한 쪽이에요. 북한 쪽이고 약간 그 동양 쪽 시간이 오늘 잡아 갈 수가 없을 거예요. 예.
아이, 아직도.
이후에 볼 수 있어요.
우리도 여기 못해.
아, 5월 9일부터 볼 수 있네요. 볼 수.
5월 9일이요?
예.
아, 아직도. 이렇지 않겠지. 아니, 이거는 뭐 다르겠지. 아, 이거 장이 있으면
근데 다른 집에서 봤어요?
그것 물어봐야겠다.
Bu süreç birazcık yorucu arkadaşlar. Yani bunu beklemiyordum. Ve beklemediğim için de mental olarak beni aşırı derecede geriyor şu an. Çıkıyoruz, bari bir tık daha büyük eve çıkalım. Hani 3 odalı eve bir çıkalım gibi olduk. Ama arkadaşlar 3 odalı evlerin hiçbir ama hiçbir anlamı yok. O kadar saçma ki 2 tane küçük oda yapıyorlar. Yani küçüğünden bir tane daha yapıyorlar gibi. Ama mutfak da çok küçülüyor, salon da küçülüyor falan. Hani böyle ben ne anladım bunun neresi 3 odalı ev falan oluyorum böyle. Tam baktığımız evlerde gördünüz. Bazıları gerçekten büyüktü. Üst katında çok bir şey olmuyor belki ama en azından hani size bir alan veriyor. En önemlisi mesela saklama alanı gibi. Ama <laughs> onların da Bir, fiyatları tabii ki de. Bir de merkezde değil yani. Zaten öyle evler böyle bir metroya rahat olsa, hani ulaşım konusu olmasa boş olmaz diye <laughs> tahmin ediyorum. Giren de çıkmaz gibi bir düşünüyorum. Şurada kocaman, ne yapacağız? Yani araçla hareket edebiliyor olmanız gerekiyor. Şimdi benim evimde metroya, şu anki evim metro aşırı yakın. Yani biraz da iniyorum ve metrodayım. O yüzden bunun rahatlığının farkındayım ve bu rahatlığı kaybetmek de istemiyorum. Böyle olunca da beni bir stres alıyor. Yani istediğim gibi bir şey bulamayacakmışım gibi içine girdiğimde evet ya ben bu evde yapabilirim duygusunu yaşayamayacağım diye çok korkuyorum. Ay ne bileyim ya, üzülüyorum. Durun şu göz şeyimi yapayım geleyim. Çekebildiklerim kadarını zaten size gösterdim ama inanın çekebildiklerimin bir 10 katını falan <laughs> görmüşümdür. Birazcık gerginim, birazcık mutsuzum. Mental olarak böyle aşırı karışık bir dönemdeyim ve evleri çok rahat size anlatamıyorum o an, istediğim gibi konuşamıyorum, duygularımı paylaşamıyorum. Çünkü bazı emlakçıyla oradan oraya, oradan oraya beraber onun arabasıyla geziyoruz ve sürekli o an yanımızda oluyor. Yani bizi hiç boş bırakmıyor. Mesela 5 tane ev aynı anda görüyoruz. Yani onu çıkıyoruz, ona gidiyoruz, onu çıkıyoruz, ona gidiyoruz ve emlakçı hep yanımızda. Ben ilk evdeki duygumu kaybediyorum zaten. Ne hissetmiştim, ne düşünmüştüm gidiyor, kafamda kalmıyor. Bunu size anlattım emin değilim ama gerçekten emlakçı böyle boğazlayacaktım artık. Deniz'e dedim ki al bu kadını elimden al, öldürmek üzereyim kadını yani. Şimdi duvarın mesela bu duvar, tamam mı? İğrenç olmuş. Bakın iğrenç olmuş duvar. Böyle pislik içinde artık ne yaptılarsa anlamadım böyle. Mesela bunda sorun var, tamam mı? İşte bunun bu yanındaki burada sorun var ama diğer iki duvarda çok sorun yok. Ben de dedim ki emlakçıya, bu dedim çok kötü olmuş dedim. Hani burada bir sorun var. Bu dedim ne olacak dedim. Hani bu silinse çıkıyor mu yoksa bu değişecek mi? Çünkü gerçekten kötü yani. Leş gibi duruyor. Böyle dedi ki ha biraz şey olmuş sanki. Tamam ya diyor. Sen de çok güzelsin diyor. Ben sana kıyamam diyor. Bu ikisi diyor benden sana servis dedi, tamam mı? Ben de olarak aynı renk yapacak falan sandım. Dedim ki ben bunu da bembeyaz bir kağıtla değiştireceğim diye çok güzel olacak. Hani algılayamadım. Sadece bunu mu değiştireceksin dedim beyaz kağıtla. Evet evet diyor. Bir tek onda sorun var. Onu da değiştireceğim. Evin diğer tarafı başka renk. Ne demek bir tane şeyi değiştirmek? Yani sadece orada olan sorunu çözmeye odaklılar. Yani genel olarak böyle bir bütünde nasıl gözüküyor, nerede ne sorun var, onu nasıl çözerim de değiller. O an sadece böyle seni böyle susturmaya, bastırmaya, her şeyin mükemmel olduğunu ikna etmeye çalışıyorlar falan. O yüzden beni çok geriyorlar. Mesela emlakçılarla bir tık gerilmemin, sorun yaşamamın ve onlarla böyle çok rahat iletişim kuramamamın sebeplerinden biri de dinlememeleri. Yani benim ne istediğimi dinlemiyorlar, benim neye ihtiyacım olduğunu anlamıyorlar. Sadece kendi beğendikleri, kendi elinde olan evleri bana itelemeye kalkışıyorlar. Mesela buna delirdim. Gerçek anlamda delirdim yani. Bilmiyorum işte arkadaşlarım yani. O yüzden birazcık gerginim. Kocam Bey geldi, aşağıda bizi bekliyor. Böyle her boşluğumuzda, her arada, her iş çıkışında, her <laughs> tatilde, her bazen öğle yemeğinde bile evbakıyoruz biliyor musunuz? Çok yorucu. Umarım artık son bulur. Gerçekten yoruldum.
오늘 비가 오는데 낮에 해는 잘 틉니다. 오전, 점심 이후에도 예, 오후에. Arkadaşlar bize bugün kaos yok. Bize bugün kaos yok. Çıkın gidin yolunuza bakın. <laughs> Herkes arabayı yıkamaya çalışıyor. Bu ne ya?
He.
Biz bugün ev kiralamaya gidiyoruz.
Ev kiralamaya gidiyoruz.
İnşallah sorunsuz, kazasız, belasız. <laughs> Neyse gidelim bakalım, sonrası yine bir güncellemeye geleceğim.
Okey, gönderdim.
Ve bu mesajla gerçekten taşınıyoruz.
Taşınıyoruz.
<laughs> Sen yine ne üstünü değiştirdin, ben onu anlamadım.
Taşınıyoruz. He? Değiştirdim ben. Hemen değiştirdim.
Arkadaşlar sözleşmemizi yaptık. Ve bir dakika, bir dakika, bir dakika, bombamız var.
Gidiyoruz. Ne? Ne var?
Ev sahibimiz ünlü.
He. He.
Ev sahibimiz ünlü arkadaşlar. Ev sahibimiz bir ünlü.
Kartı bir göstereyim mi?
<laughs> Ay göster.
Sana sadece göstereyim.
İnanamadım. Sen sadece bana göster. Ay! Bir kanalda çalışıyor. <laughs> Ay söyleyemem, hiçbir şey söyleyemem. Yasak, hiçbir şey söyleyemem ama yani. Ev sahibimiz ünlü olması beni aşırı derecede şaşırttı. Ünlünün kendinin gelip imza atması beni daha çok şaşırttı. Benle bu kadar sohbet etmesi beni daha çok şaşırttı. <laughs> Deniz'den çok benle konuştu bence.
Bir de sen o Yonsei Üniversitede mezun oldu. Sen ona rağmen sen oraya yok Seul Üniversite daha güzel olduğu için bilmem ne bilmem ne dediğini şaşırttım. <laughs>
Ya ben Seul'de gittiğimi söyledikten sonra o da aa Yonsei de güzel falan filan dedi. Ben de aslında Seul'de ondan daha iyi diye düşünüyorum gibi bir şey söyledim. Baktım Deniz karşımda böyle bir renk değişimi atıyor, tamam mı?
Ben o zaman var ya ben yani öyle şeyleri söyleme. Ben o nereden olduğunu bilmiyorum, nereden mezun olduğunu bilmiyorum dedi.
Ay ne bileyim ya, düşünmedim.
Yapma, söyleme, söyleme diyordum yani.
<laughs> Ben gayet söylüyordum. <laughs> Ya neyse. Sonuç olarak evimizi tuttuk.
Tık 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 tık
Tararan, tararan, tararan.
tık tık.
Oynamaya başlayacağım şimdi şurada. Tuttuk ya. Çok şükür gerçekten evimizi tuttuk sevgili.
Ay, evet.
Aslında şöyle bir şey oldu bu arada. Evle ilgili bilgileri devletin sitesinden Deniz bakıyor. Yani çünkü üstünde bir borç var mı, bir şey var mı? Bunu herkes görebilir bu arada. Orada baktığında dedi ki yani bu isim de hani Yoido'da oturuyormuş şu an. Otur adreste yazıyor. Yani kaç tane olabilir ki falan gibi bir düşündüm.
Hı.
Ben de yakala falan filan olduk. Ama bugün
Hı.
gördük.
Evet.
<laughs> Yani.
Ha, Ayloş da o kesin kendi gelmeyecek. Başka biri gelecek falan dedi de.
Yani eğer oysa dedim kesin o gelmez. Yani avukatı falan gelir. O mu gelecek bir de sözleşme yapacak.
Hı. Hı. O kendi böyle böyle geldi.
Kendi geldi. Bir de tık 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 çok tatlı.
<laughs>
Hatta bir daha gelecek asıl taşınma günü olan sözleşmede falan bir daha geleceğim.
Hı
Çok ilgiliydi mesela.
hı.
Şu an evde başkaları oturuyor. Onların taşınacağı gün yine kendi gelip evi kontrol edecekmiş falan. Eşyalarımızla bazılarını vedalaşıp bazılarını yenilememiz gerekiyor gibi gibi şeyler.
Evet. Güle güle. Güle güle.
Odaya bakıyor şu an bizim diğer odaya. <laughs> Neyse hadi. Bize güzel.
Güle güle.
Yok artık. Ha şey manzaraya bak.
Güle güle.
Koltuğa yapıyorsun sen de.
Yok koltuğa. Koltuğa da mı yapayım?
Ay. Hayır canım, daha neler o koltuğuma.
He tamam.
Bundan sonra taşınma serüvenine.
Değil mi?
<laughs> Şu an başlıyorsun taşınmaya.
<laughs>
Ben bir ağlarım. Bu arada yani ben hiç taşınmak istemiyordum biliyorsunuz ki. Gerçekten beni çok zorladı bu süreç. Ama umuyorum ki bizim için daha güzel şeyler olacak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Yeni videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Güle güle.
Ya. <laughs> Şimdiden yapma.
<laughs> Tamam.
Son 2-3 gün yap ki az ağlayayım. Yoksa çok ağlarım.
<laughs> Ha, öyle yaparız.